Bir düzeltme yapayım. Öğretim görevlisi doktor olarak Ankara Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Cumhuriyet tarihçisiyim. Evet. Ee, bu sorunun en önemli e, noktası bence günümüzde e, Fethullahçılar diye bilinen yapılanmanın örgütsel kimliğinin adını koymak. E, tarikat olmadıklarını iddia ediyorlar. E, iddialarına göre sivil toplum cemaati, sivil toplum örgütü olabilmeleri için e, belli koşulların olması gerekiyor. Önce örgüt içi demokrasi olması gerekiyor. Böyle bir olay da söz konusu değil. E, legal bir kuruluş değil her şeyden önce. E, ve dolayısıyla da yaptıkları tüm eylemleri ve işlemleri bu illegalite arkasında gerçekleştiriyorlar. Bu açıdan Fethullah e, Gülen'in e, kurmuş olduğu bu cemaat ya da topluluğun adını siz ne derseniz deyin, e, e, çok farklı bir imajı var ve mükemmel çalışan bir imaj e, mühendis grubu var. E, baktığınızda ben özellikle Birleşmiş Milletler görevlisi olarak e, Rusya'da e, sekiz ay boyunca görev yaptığım dönem içinde Fethullahçıların okullarını inceleme şansım oldu. E, sadece Fethullahçıların Rusya ya da Türkiye dışındaki e, varlığı bile e, Türkiye'de mutlaka araştırılması ve üzerine giderilmesi gereken en önemli konulardan birisi. E, şöyle ifade edeyim, küçümsenemeyecek bir yapılanma bu. E, bin dokuz yüz doksan sekiz yılı itibariyle yüz üç okulları, okulu, dört yüz altmış dershanesi ve beş yüz yurdu ile birlikte Türkiye'de binlerce de ışık evi var. yüz yirmi altı lise sadece Türkiye Cumhuriyetler'de var. altı üniversiteler var Moğolistan dahil olmak üzere. Toplam Balkanlarda, Avrupa'da ve Avustralya'da içine kattığınızda üç yüzün civarında okul, üç yüz civarında okul var. Bu okullara baktığınızda öğretmenleri ve ekonomik kaynaklarına baktığınızda bu örgütsel yapılanmanın dehşet verici boyutları çok daha iyi ortaya çıkıyor. Binlerce öğretmen var. Ve bu binlerce öğretmenin e, masrafları, bu okulların masrafları e, hiç şüphesiz e, mutlaka açığa çıkarılması gereken finansman e, kaynaklarını da gündeme getiriyor. E, şöyle ifade etmek istiyorum. E, Fethullah Gülen'in e, kendisine ait olmadığını söylediği, e, dolayısıyla kendisini sevenler tarafından kurulduğunu iddia ettiği okullarda e, benim Rusya'da e, saptayabildiklerim de Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olan öğretmenler çalışmakta. E, ve bunlar kırmızı pasaporta e, sahip olarak burada çalışmakta ve resmen dokunulmazlıkları var. Rusya'da bulunanlar bilirler, K G B'nin ya da e, mafyanın izni olmadan, bilgisi olmadan Rusya'da adım atmak mümkün değildir ama Sibirya dahil en ücra köşelerde bile bu cemaatin okullarını görürsünüz. Ve bizim iş adamlarımızdan öldürülenleri görürsünüz, sırf üzerinde döviz taşıdıkları için, ama Fethullahçı iş adamlarına dokunmadıklarını görürsünüz.
Baktığınızda bu okullarda acaba Türk kültürü, Türkiye'nin propagandası mı yapılıyor? Buradaki insanlara Türklük bilinci mi veriliyor? Kesinlikle hayır. Ee, gezdiğim bu okullarda sadece Azerbaycan'da e, bir parça e, Türklük temasının ön planda olduğunu ama bunun dışındaki tüm okullarda e, sadece ve sadece nereye talimat veriliyorsa açılması için oraya gidip kurdukları intibaı doğuyor. E, bunu zaten Fethullah Gülen inkar etmiyor. E, mesela Zaman Gazetesi'nde dört Eylül bin dokuz yüz doksan yedide şunu söylüyor. Diyor ki bu manada inanmış bir insanın Batı karşısında Amerika ile entegrasyonu karşısında olması katiyen düşünülemez diyor. Ve arkasından e, Sayın Hocamın göstermiş oldukları küçük dünyamdaki fotoğraflara bakıyorsunuz. E, Fethullah Gülen'in Beyaz Saray çerçeve çevresinde tur atarken çekilmiş fotoğrafları mesaj olarak veriliyor. Yine bakıyorsunuz e, Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbarat servisinin en önde gelen e, uzmanlarından Henze dahil olmak üzere pek çokları Fethullah Gülen'in ılımlı İslamcılığını göklere çıkarıyorlar. Bu arada e, bir başka olgu daha var. E, Lynn Webb adında bir Amerikalıya yazdırdıklarını öne sürdükleri bir kitabı yayın e, çıkardılar. Zaman yayını olarak çıktı bu kitap. E, bu kitapta da çok açık ve net bir biçimde e, Fethullah Hoca kendisini şu şekilde savunuyor. Diyor ki benim Papa ile olan görüşmem e, aynı zamanda e, hoşgörünün evrenselliğini yakaladığı gibi diyor. E, Amerika ile olan ilişkilerime gelince diyor, e, acaba Türkiye'de Genelkurmay'ın ve MİT'in e, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e ilişkisi oluyor da kabul ediliyor da benim niye edilmesin biçiminde bir yorum getiriyor. Dolayısıyla kendi örgütsel yapısını e, Türkiye'nin legal kurumlarıyla özdeşleştiriyor ve bir nevi yarış havasına sokuyor. Bu arada bir başka olgu daha var. Ee, bu okulların finansmanı üzerinde çalıştığımda şunu saptadım. Ee, Türkiye'de mesela çok basit bir örnek veriyorum. Ankara'nın Polatlı ilçesindeki esnaflar Irak'ın Erbil kentindeki okulun e, parasını idare ediyorlar. Ee, Rusya'daki okullara baktığınızda bu para nasıl geliyor diye sorduğunuzda çantalı kurye öğretmenler vasıtasıyla gönderiliyor. Ee, ortalama olarak Fethullah Gülen söz konusu kitabında bir öğretmenin dört yüz ile beş yüz dolar arasında maaş aldığını söylüyor ki buna e, Amerikan vatandaşlarına para ödediklerini sanmıyorum öğretmen olarak. Dolayısıyla akıl almaz miktardaki bu para e, çantalı kuryelerle tıpkı Laleli modeli diye bildiğimiz e, İslami sermayenin transferinde kullanılan yöntemlerle getiriliyor.
Dolayısıyla e, bütün bu okulların hepsinin arkasında resmi olarak baktığınızda finansmanını gerçekleştiren bir takım şirketler var. Bu şirketlerin hesaplarına el konduğunda bu trafiğin nasıl döndüğünü, bu kara paranın nasıl döndüğü de açığa çıkacak. Bu arada bir başka boyut daha var. O da özellikle Rusya'da e, Fethullah Gülen imajı öylesine güçlü ki e, Rusya'da yatırım yapmak isteyen iş adamları ister istesin ister istemesin e, bu cemaate bağış yapmadan Rusya'da can güvenliğini, dolayısıyla da ticari güvenliğini sağlayamayacak konuma getirilmiş bulunmakta. E, bu kurumsal yapının bir de işteki uzantısı var. E, bu bizim üniversitelerimizi büyük ölçüde ilgilendiriyor. Çünkü e, bu üniversitelerin içine polis akademilerinde hiç şüphesiz katmak gerekiyor. E, bundan iki ay önce Yeni Hayat dergisinde e, yazmış olduğum bir yazıda e, telekulak olayını gündeme getirerek e, Fethullahçıların özel bir istihbarat örgütü kurduklarını ve dolayısıyla e, silahlı kuvvetlerin üst komuta kademelerinden tutun da öğretim üyelerine ve politikacılara varıncaya kadar bir takım kişilerin özel ilişkileri hakkında doneler toplamakta olduklarını söylemiştim. Nitekim on dört yıldan beri dinleme olayı Türk Devleti'nin resmi kayıtlarına göre var. Ancak Fethullah Gülen hakkında seksen dokuz sayfalık emniyet raporu söz konusu olduğunda bu raporu hazırlayan grubun tasfiyesinde sadece bu gündeme getirildi ve resmen bu grup tasfiye edildi. Dolayısıyla bir başka konuyu daha söylemek istiyorum mesleki açıdan. Bu okullarda yetişen, daha doğrusu bu dershanelerde yetişen, ışık evlerinde kalan öğrencilerin işte en son örneğini gördük geçtiğimiz hafta, bilim teknikle ilgili fuarların açıldığını, dolayısıyla bu okullarda mükemmel bir eğitim verildiğini, bilgisayarla destekli eğitim verildiğini, dolayısıyla bunların vatana ve millete son derece de hayırlı insanlar olduğu iddia ediliyor her zaman. Oysa üniversitelerimize gelenleri ben yirmi küsur yıldan beri üniversitede Atatürk İlkeleri Cumhuriyet Tarihi dersini veren biri olarak görüyorum. Fethullahçı okullardan gelen e, öğrencilerde birey bozukluklarını görüyorsunuz çünkü toplu halde geziyorlar. E, iki yıl önce bunun çok tipik bir örneğini maalesef acı bir biçimde yaşadım. E, öğrencilerden biri laiklik konusunda Fethullah Gülen'le ilgili açıklamalarım karşısında rahatsız oldu ve aynen şunu söyledi. Ee, siz dedi Fethullah Gülen'e dil uzatabiliyorsunuz da acaba bize cevap verebilir misiniz? Atatürk Müslüman mı dedi ve arkasından garip bir tez getirdi. Ee, Atatürk'ün e, vefat ettikten sonra naaşının gömülmek istendiğini ancak toprağın kabul etmediğini ve dolayısıyla gökyüzüne fırlattığını ve bunu da destekleyen çok sayıda öğrenci var. E, sonra bunun Almanya'da bir bilim adamına sipariş edildiğini, onun da toprağın fırlatma katsayısını hesaplayarak Atatürk'ün naaşının üzerine e, gibi böyle e, incir çekirdeğini doldurmayan, e, evet,
Yani böyle şeylere inanılıyor diyorsunuz. Evet. Peki ben e, başka bir şey sormak istiyorum. E, hep kamuoyunda tartışılıyor. Keşke bu akşam burada olsalardı da e, onlara sorsaydık. Bu okulların özellikle yurt dışında açılanların e, amacı ne?
evet,
Yurt dışında öğrenci yetiştirilmesinin amacı ne?
evet. E, bin dokuz yüz kırk altılara uzanan e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yeşil Kuşak Teorisi'nin e, bir sonucu, e, tehlike görülen komünizmin e, özellikle Güney denizlerine inmemesi, güneye inmemesi açısından e, İslam ülkelerinde e, ılımlı İslam'ın egemen kılınarak komünizmin önüne siyasal anlamda bir set çekilmesi projesi.
Ama komünizm bitti, duvar çöktü ama bu okullar devam ediyor.
E, komünizm bitti. E, hiç şüphesiz komünizm bitti ama Amerika Birleşik Devletleri için bu defa bir Çin ve yine bir Rusya Federasyonu'nun büyüme isteği. Dolayısıyla çok zengin doğal kaynakların olduğu Orta Asya'da e, hiç şüphesiz.
Peki arkasında Amerika'nın olduğunu mu söylüyorsun?
E, ve Fethullah Gülen bunu çok net bir biçimde de e, açıklıyor ve en son bir Amerikalıya yazdırdıklarını öne sürdükleri iftiranın değişmez mantığında da bunu e, çok e, saklamayacak biçimde gündeme getiriyorlar.
Evet. Peki teşekkür ediyorum. Ee, bu söylediğiniz görüşlere